Arkadaşlar, sizlere koronavirüs hakkında bilgi vereceğim. Ee, öncelikle koronavirüs e, insana bulaştığını insan o anda anlayamaz. Ee, bu virüsün belirtileri şunlardır. Hmm. İlkin e, karaciğere, karaciğerin ortamı nemli olduğu için bu virüs ilk ilkin karaciğere yapışır. Akciğere pardon. E, ondan sonra bu yani her insana karaciğere şey akciğere yapışacak diye bir şey yok. E, bazı insanların böbreğine e, şey atabiliyor bunlar. E, sinir sıkışmaları, ateş, yüksek ateş, soğuk algınlığı gibi belirtileri görüyorsanız doktora başvurmanız tavsiyemdir size. Ve çok tozlu ortamlarda kalmayın. Kalabalıktan uzak durun. Bol bol su için ve ağzınıza burnunuza sirkeli su çalkalayın. E, çünkü virüse yakalanıp da iyileşenlerin çoğu kendilerini ağzına sirkeli su çalkalayıp ve burnuna veriyor az bir şey. Burnuna fazla vermiyorsunuz yalnız. Ve o yüzden bu sirkeli su çok faydalı. Onu kullanmanızı tavsiye ederim size.